Bizler sokaklarında, dinmeyen yağmurunda, kendimizi bulduk, rengine tutulduk, aşık olduk biz sana. Yağmurunda kendimizi bulduk, rengine tutulduk, aşık olduk biz sana. Oo, oo.
Evet.
Hayatım anlam, sen hayatım ya da kavgam. Sensin sen dünümde sensin, bugünümde sensin, yarınımda sen. Oo, sensin iyi günde sensin, kötü günde sensin, aklımda hep sen. Sensin sen dünümde sensin, bugünümde sensin, yarınımda sen. Oo, sensin iyi günde sensin, kötü günde sensin, aklımda hep sen.
Biz dar sokaklarında, dinmeyen yağmurunda, kendimizi bulduk, rengine tutulduk, aşık olduk biz sana. Oo, günleri tükettik, ömrümüzü verdik bordo mavi uğruna.
Aslında babam onu çıkarmıştı. İnternetten bulmuş herhalde. Ondan sonra işte ben onu çalışa çalışa öyle çıkarmaya başladım. İlk öncelerinde yanlış çalıyordum. Sonradan düzelte düzelte güzel çalmaya başladım. Yani bu zamandan beri tek Biz Dar Sokaklarında çalıyorum. Bunu da uzun yıl, uzun günlerde çalıyorum. Yani maçlara gidince güzel hissediyorum. Heyecanlı oluyorum. Kazanacağız diye umut ediyorum ve kazanıyoruz çoğu maçta. O zaman da heyecanlanıyorum ve mutlu oluyorum.
Mina hakkında söyleyebileceğim çok şey var aslında. Çok yetenekli bir öğrenci. Mina ile e, çok fazla olmadı aslında tanışalı, yani beş ay falan. Ama e, çok iyi anlaşıyoruz kendisiyle. E, bu şekilde devam ederse gerçekten e, çok iyi yerlere gelir. İstediği her şeyi yapabilir yani o derece yetenekli ve azimli bir öğrenci. Duyduğumda çok sevindim, çok şaşırdım. Annesi atmıştı bana da. Yani her şey yapar dediğim gibi, o yeter ki istesin. Biz de koyu Trabzonspor taraftarıyız. Çok mutluyuz. İnşallah şampiyon olacağız. Yani gerçekten hayallerimiz gerçek olacak. <laughs> Öyle gözüküyor.
Mina'yı gönder yönlendirmemizle beraber piyanoya başlattık. Çok hevesliydi. Ee, Başladığı günden beri de piyanoda Trabzonspor marşını çalmasını çok istiyordum. Kendini geliştirdikten sonra da notaları koydum önüne. Birkaç aylık çalışmadan sonra çıkardım marşı. Çok da güzel oldu.